Günaydın. Sen Derya teyzene günaydın dedin mi kızım? Konuşmak ister misin? Anlat bana. Dök içini, istersen ağla. Ama böyle susmakla olmaz.
Nihat gitti. Çoktan kaybolmuştur şimdi.
Biz yaşadıkları hayatı çok iyi biliyoruz onların. Değil mi? Bence şu an pek seni düşünecek hali yoktur. Yiğit'e saldıran o. Zeliha annenin ölümüne sebep olanı. O nedenle büyük bir ihtimal başında senden büyük dertleri vardır şu an.
Ben ne yapacağım peki? Öldü mü sağ mı diye düşünerek zaman nasıl geçecek?
Alışacaksın. Öğreneceksin böyle yaşamayı. Sonra da ölüm haberi gelme diye her gün oh bugün de atlatmış diye şükredeceksin.
Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın ikisini de. Birbirlerini yenecekler diye beni yere serdiler.
Bence sen yakınmayı bırak artık. Nihat'ın ne iş yaptığını zaten gayet iyi biliyordun.
Sanki sen gökten indin. Boğazımıza kadar battık bunlara. Babandan bilirsin, çekirdekten yetişme sayılırsın. Şimdi benim karşıma geçmiş savcı karısı ağızları yapma. Kıllı kılçıklı bir şey olsa ilk sizi keserler be. Kötü kötü konuşturuyorsun beni, zaten canım sıkkın.
Benim babamı seçme şansın var mıydı? Yoktu. Emir'i de ben seçmedim. Ama sen Nihat'ı bile bile istedin.
Ha, Yiğit'le tanıştığınızda sulara Kur'an okuyordu çünkü. Zemzem suyu imal etmekle meşguldü de benim mi haberim yoktu?
Benim Yiğit'le bir alakam yok artık. Kimsenin peşinde, izinde de değilim. Kendi hayatıma bakıyorum, sana da tavsiye ederim.
Pardon. Açık mı acaba?
Aa, tabii, tabii hoş geldiniz. Ben müşteriye bakayım. Buyurun oturun.
Sibel'le kala kala Sibel'e benzedi ya.
Teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Kusura bakma canım, geç kaldım.
Olsun tatlım, önemli değil. İyi misin sen? Ha?
İyiyim canım ya.
Ne oldu?
Annem benden gizli evleri temizliğe gitmeye başlamış.
Aa, ne var bunda Sibel? Ee, temizlikten evini geçindiren kaç insan var sen biliyor musun? Benim annem de gitti zamanında. Nedir yani?
Tamam da annem zaten hayatı boyunca çalışmış. Şu dönemde dinlensin, biraz rahat etsin istiyordum. Başaramadım.
Ay hiç öyle düşünme, olur mu öyle şey Sibel? Tamam biraz yoruluyordur ama bak inan içi rahat etmiştir kadının, biliyor musun? Bak kira fatura geldiği zaman en azından etekleri tutuşmayacak.
İyi diyorsun da yani. Annem bana ev işi yapmayı bile öğretmedi. Aman elin alışmasın, ileride hizmetçi tutarsın dedi. Ne oldu? Şimdi kendisi hizmet ediyor.
Aa, gurur duy annenle. Çalışıp hayatını kazanıyor işte, ne güzel. Kimseye müdana etmemiş. Bütün yükü senin sırtına da vermedi. Aslan Neriman ablam benim. Oradan bak bir de. Tamam mı? Hayır, sıkma canını buna. Ay hoş geldiniz Kübra Hanım.
Kolay gelsin.
Aa ne bu güzellik ya. Moralim yerinde olsa ıslık çalacağım vallahi.
Ay, sağ ol. Birkaç bir şey aldım işte.
Bir şeyler almamışsın, çarşıyı almışsın Kübra.
Ya yok, sırf kendime değil. Elif'imize de bir şeyler aldım. Onu giydireceğim öyle mis gibi. Değil mi kızım? Sana çok güzel şeyler aldım anneciğim.
Hadi ben kaçtım.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Sibel, Neriman ablanın üstüne gitme kadına. İşin şu bu deyip başını şişirme, tamam mı?
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Hayat devam ediyor öyle mi?
O ne demek?
Kavgalar, küslükler. Yine de hiçbir şey olmamış gibi her akşam buraya gelip aksatmadan Kübra'yı görebiliyorsun. Enteresan.
Vallahi bir şekilde tutunmaya çalışıyoruz. Ya sen de ağzı sıçmadın Kübra'yla. Bak, sen de buradasın değil mi?
Senin yüzünden ben kendi sektörümde iş bulamıyorum Yiğit. Başka alanda da tecrübem yok. Sen benim işlerimi baltaladığın için annem de bu yaştan sonra işe girmek zorunda kaldı.
Bak, ben senin hiçbir zaman geçim sıkıntısı yaşamanı istemedim. Sadece gözümün önünde olma dedim, değil mi? Ama sen ne yaptın? Ne yaptın? Buraya yerleşip Kübra'nın yanında çalışmaya başladın değil mi?
Kübra'yla bu kadar sık görüşeceğinizi bilseydim.
Ya bırak artık bu imaları, gerçekten sıkıldım. Ekonomik sıkıntın mı var? Tamam. Sana zaten daha evvel de söyledim. Yardım ederim, tazmin ederim dedim.
Sakın bir daha bana yardım teklif etme.
İyi akşamlar Sibel.
Ya sen çok tuhafsın biliyor musun? Hakikaten. Ben senden önce üç gün Emir'le görüştüm diye beni hayatından sildi. Şimdi Emir'le Kübra aşık. Sen Kübra'nın peşinden ayrılmıyorsun. Emir'e düşmanlık etmek için yapmadığım bir bu kalmıştı.
Ne diyorsun ha? Ya gerçekten ne diyorsun?
E bu ihtimal hiç aklına gelmemiş miydi? Ateşle barut bir arada.
Ah, gerçekten kötülük çok acayip bir şey. Seni bile çirkinleştirmiş.
Ben kötü değilim Yiğit. Hmm. Sen körsün, kör. Formalite evliliği diye başladı ama onlar birbirlerine aşık oldular. Sığınacak liman aradılar. Sonunda birbirlerine açıldılar. Mutluluklarını seninle paylaşmadılar demek. Eh, neden paylaşsınlar ki? <laughs> Sana ne?
Yalan söylüyorsun.
Onlar mutlu Yiğit. Daha fazla ortalarda dolanıp gölge etme istersen. Hem sen kardeşinle çıkmış kızlarla bir daha görüşmüyordun. Değil mi?
Ya yapma şunu <laughs> Allah Allah. Kızım baba gelmiş.
Siz ne yapıyorsunuz bu saatte? Ha? Yani gece kulübü mü işletiyorsunuz yoksa pastane mi? Çünkü bu saatte gelen müşteri ya hayırsızdır ya uğursuzdur. Ki zaten Elif'in yatma saati gelmedi mi?
Hoş geldin yılın babası.
Derya.
Ay ne güzel. Neşeniz de yerinde. Ne güzel.
Öyle vallahi Allah bozmasın. Gel bakalım. Gel bakalım babaya gidelim. Al bakalım babası sen. Al bakalım Elif'i.
Gel güzelim benim.
Ben de bir Emir'i arayayım. Ekmek almadıysa giderken alırız.
Nihat ortalıktan kaybolmuş. Haberin var mı?
Haberim yok.
Peki bunların aralarında ne oluyor?
Kimin arasında ne oluyor Yiğit? Ne diyorsun? Nihat'ın nerede olduğunu da bilmiyorum. Nihat'la bir ilgili bir soru da istemiyorum. Zaten Nihat'ın nerede olduğunu bilsem burada olmam değil mi?
Almış tabii, almaz mı? Emir'in nerede görülmüş bir sorumluluğu atladı. E hadi çıkalım istiyorsan.
Ben hesapları hallettim.
Tamam süper.
Fişleri de.
Ben de gideyim bir yemek yapayım. Emir de kaç gündür otelde. Düzgün bir yemek yesin. Bizim evde gerçi otel gibi oldu ya.
Derya teyzen ölsün sana ya.
Hadi çıkalım. Sen anahtarla açsana. Yemeğe gelsene sen de bizimle, yemek yeriz.
Vallahi Emir Bey vizeme damga vurmadan hiçbir yere gelemem.
Ay, yok ben Derya'ya demiştim aslında ama.
Ay yok güzelim ya. Ben de gidip uyuyacağım.
Tamam tamam kuzucuğum hadi git. Turna.
Bir dakika bu silfe.
Tamam ben gerisini hallederim sağ ol.
Araşırız bir tane.
İyi akşamlar.
Biz bir konuşalım mı?
Ya gerçekten bilmiyorum Nihat'ın nerede olduğunu. Vallahi bilmiyorum ya.
Başka bir mevzu konuşacağız.
Ne konuşacağız?
Emir'le Kübra ne ara böyle oldular? Ne zaman başladı ilişkileri?
Ne ilişkisi ya, saçmalama. Ya hem sana ne? Sen kapının önüne koymadın mı kızı? Defalarca istemiyorum seni demedin mi? Sana ne? Sen şimdi hayatına karışamazsın ki.
Bana bak. Adam gibi cevap ver. Hani bunlarınki formalite evliliğiydi? Ne oldu? Ne ara böyle oldular? Bak her şeyi biliyorum, o yüzden söyle.
Ne biliyorsun? Kim söyledi?
Doğru demek. Vay. Sibel yalan söylüyordur sandım. Çok güzel.
Benim daha önemli dertlerim var Yiğit. Müsaadenle gidiyorum.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.